Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasaları inceleyeceğiz. Altcoin'leri inceleyeceğiz. Altcoin'ler neden düşüyor? Bitcoin özellikle tutunmaya devam ederken altcoin'lerde çok sert düşüşler görüyoruz bildiğiniz gibi. Bunların hepsine değineceğiz. Zaten son videolarımızda sürekli inceliyoruz arkadaşlar piyasa hareketlerini ve videomuzun sonuna doğru da sizler için önemli olabilecek altcoin'lerden birisini de sizlerle yine paylaşacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar son videomuzda sizlerle beraber AppCoin'i incelemiştik ve %200 kar aldığımızı özellikle 0.50 dolarken paylaşmıştık. Sepetimde yer alan 8 altcoin videomuzda ve 1,5 dolara bir yükseliş gerçekleştirdi. Sizlerden yoğun talep gelen Patex Coin'i de yine son videomuzda analiz etmiştik. Arkadaşlar Twitter kanalımızı takip etmenizi öneriyorum sizlere. Expert_para şeklinde geçiyor ve buradan son duyuruları sizlerle paylaşıyorum altcoin'lerle ilgili ve Bitcoin piyasasındaki önemli haberlerle ilgili. Hemen şimdi sizlerle beraber Bitcoin analizine başlayalım. Bitcoin'de özellikle dünden önceki gün çok sert bir hareket gördük ve herkes Bitcoin'de yukarı yönlü, altcoin'lerde artık yukarı yönlü hareketler beklerken bu hareket tamamen bir sürpriz oldu ve birçok long işlemde olan Bitcoin trader'ını da likit ettiğini arkadaşlar görebiliyoruz. Çünkü 23 Ekim'de mumun en yüksek seviyesine baktığımızda 67.500 dolar seviyesindeydi ve bu sert kırılımda 65.321 dolara kadar geriledi. Gerçekten de tam 2000 dolarlık bir gerileme. Fakat buradaki destek noktamızı kırabilirse Bitcoin'in buradaki arkadaşlar düşen trend çizgimizden yukarı çıkabileceğini son videomuzda sizlerle paylaşmıştım Bitcoin analizimizde. Gördüğünüz gibi destek noktamızı kırdı. 66.820 dolardaki destek noktası aslında güzel bir şekilde çalışıyordu uzun süredir. Baktığımızda burayı kırdı fakat düşen trendi kıramadığını gözlemliyoruz. Tam şurada arkadaşlar milimetrik olarak dönüşünü gerçekleştirdi. Burası 66.269 dolara dek geliyordu ve dönüş yaptığı noktada 65.260 dolar seviyesinde. Yani neredeyse 9 dolarlık bir şaşmayla Bitcoin'in döneceği yeri nokta atışı tespit etmiş olduk. Daha sonrasında zaten ertesi günkü harekette baktığımızda da tekrardan 69.000 doları Bitcoin'in test ettiğini gözlemledik. Yani çok ciddi bir hareketti. Burada 2000 dolar birden düşüş yapıyor. Daha sonrasında 3500 dolar birden yükseliş yapıyor bir anda. Yani baktığımızda hem long işlem açanları likit ediyor arkadaşlar. Daha sonrasında bu düşüşe bakıp da short işlem açanları da burada yine likit ettiğini gözlemliyoruz. Yani paralar arkadaşlar çöp olmuş şekilde görünüyor bu son düşüşle beraber.
Altcoin market cap'e baktığımızda çok ciddi bir tepki vermedi arkadaşlar. Baktığımızda şu andaki altcoin market cap'ler o iki gün önceki Bitcoin'in sert düşüşündeki market cap'in neredeyse benzer olduğunu gözlemliyoruz. İşte burada da arkadaşlar otomatikmen ne ortaya çıkıyor? Bitcoin'in baskınlığı altcoin'leri o kadar baskılıyor ki şu anda, yani Bitcoin'in dominant seviyesinin yüksek olması, bundan dolayı Bitcoin'in sert bir düşüşü bile altcoin'leri sert şekilde düşüremiyor. Çünkü Bitcoin'in yükselişte olduğunda bile bu dominant seviyesinden dolayı arkadaşlar altcoin'lerde yine düşüşler gözlemliyoruz. Zaten az sonra da inceleyeceğiz sizlerle altcoin'leri. Dominans %59.18'e kadar tırmandı ve Twitter'da sizlerle paylaşmıştım. Dominans seviyesini arkadaşlar, dominansın %59.43'te bir süre dinlenebileceğini ve bunun altcoin'lerde hareketler getirebileceğini söylemiştim yukarı yönlü. Aslında baktığımızda milimetrik olarak planımız işliyor. Burada %59.43'ten dominans dönerse altcoin'lerde yukarı yönlü hafif de olsa bir hareket görebiliriz. Fakat sonrasında ben Bitcoin'in dominansına devam edeceğini, yani şu %65 seviyelerine kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Zaten bu seviyelere çıkarsa da altcoin'lerdeki o yalancı bahar dediğim seviye tekrardan arkadaşlar aşağı yönlü dönecektir. Yani burada 59.43'ten dönerse dominans, altcoin'lerde kısa süreli bir yükseliş göreceğimizi söylüyorum sizlere. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber daha sonrasında dominansın tekrar yükselişe geçmesiyle beraber de altcoin'lerde o yükselişlerde karları geri alabileceğini söylemek istiyorum. Bu yüzden piyasada çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok önemli etmenler aslında. Hemen korku endeksini de sizlerle beraber bir inceleyelim. Bugün arkadaşlar 72 puandayız. Yani açgözlülük seviyesindeyiz. 75'in üzerine çıkmamız önemli olduğunu söylemiştim. Dün baktığımızda 69 puana kadar gerilemişti. Özellikle şu Bitcoin'in sert düşüşünden dolayı insanlar korkuyordu. Fakat geçen haftaki puana neredeyse geri geldik. 72 puan seviyesindeyiz. Piyasa dediğim gibi bu şekilde silkeleme hareketleriyle yeni yatırımcıları dökecektir. Daha sonrasındaki yükselişlerle de tekrardan yeni yatırımcı çekecektir piyasaya. Piyasanın genel hareketleri bu şekilde arkadaşlar. Bundan dolayı dönebileceği noktaları Bitcoin'in ve dominansın iyi takip etmemiz gerekiyor. Bunlara göre işlemler almamız gerektiğini söyleyebilirim. Özellikle vadeli işlemler yapan kişiler için geçerli bu. Arkadaşlar bugün aynı zamanda videomuzun bir sponsoru var. Ginoa Coin'i inceleyeceğiz sizlerle beraber. Ginoa'nın arkadaşlar Twitter sayfasına baktığımızda Binance Smart Chain ağını kullandığını gözlemliyoruz. Token olarak Ginoa ismini kullandığını, borsa olarak da şu anda Bitget ve PancakeSwap'ta bulunduğunu gözlemliyoruz. Wallet olarak da yani Web3 wallet'ları bildiğiniz gibi MetaMask benzeri wallet'larda da Binance'ın Web3 wallet'ını, Coinbase'in Web3 wallet'ını, Gate.io ve OKEx'in Web3 wallet'ını kullandığını gözlemliyoruz. Bu borsalarda listelenecek anlamına gelmiyor. Özellikle bunu söylemek istiyorum sizlere. Ginoa bir yapay zeka projesi arkadaşlar.
Ve son ay içerisindeki yükselişiyle de dikkatleri üzerine çekmiş şekilde görünüyor. Ginoa'ya baktığımızda burada Twitter sayfalarında 16 Ekim'de bir duyuru gelmiş ve yeni bir borsa listelemesi geleceğini duyurmuşlar. Ginoa'nın hemen analizine bir geçelim. Coin Market Cap'ten baktığımızda şu anda 1.83 dolar seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz ve son bir ay içerisinde %6100 seviyesinde bir yükselişe imza attığını gözlemliyoruz. Gerçekten devasa bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Piyasa değeri şu anda 5.38 milyon dolar değerinde. Maksimum arzı ve toplam arzının 5 milyon adet olduğunu gözlemliyoruz. Aynı zamanda Ginoa az önce söylediğim gibi Binance Smart Chain ağı üzerinde çalışıyor. Çıktığı zamanlara baktığımızda arkadaşlar tüm zamanlar zirvesinde 2.40 dolar seviyelerini görmüş. Daha sonrasında sert bir düşüş yaşadığını gözlemliyoruz. 0.02 dolar seviyelerine kadar düşmüş. Daha sonrasında da 1.81 dolar seviyesine dediğim gibi son bir ay içerisinde çok sert bir yükseliş yaptığını gözlemliyoruz. Şu anda Bitget'te, PancakeSwap'ta listeli olduğunu görüyoruz ve Twitter'dan gelen duyurularına göre de bir borsa daha gelecek arkadaşlar. Ben Binance Smart Chain ağındaki kontraktını biraz incelemek istedim. Holder'lara biraz bakmak istedim ve burada da arkadaşlar 5 milyon adet Ginoa maksimum arzı olduğunu gözlemliyoruz. Temkinli olmanız gerekiyor ve yatırım kararlarınızı kendiniz almanız gerekiyor. Bunu özellikle söylüyorum. Burada arkadaşlar projeyi detaylı olarak inceleyin ve ona göre de arkadaşlar sepetinizde yer verecekseniz cüzi bir miktarda verilebilir. Yani yüklü miktarda girmek her zaman risklidir projelerde. Bunu sizlere özellikle söylüyorum. Hemen baktığımızda piyasanın önemli haberlerine Ekim ayının en büyük ikinci kripto likidasyonu gerçekleşti. Kripto piyasasının yükselmeye devam edeceğine dair işlem alan traderlar Bitcoin ve Ether'in düşüşe geçmesiyle bu ayın en büyük ikinci likidasyon gününü yaşadılar. Baktığımızda piyasanın yükselmeye devam edeceğine işlem alan kripto boğaları BTC'nin 65 bin dolara gerilemesi ve daha sonra tekrar istikrar kazanmasıyla birlikte Ekim ayında ikinci en büyük likidasyon gününü gördü. Bu az önce sizlerle Bitcoin incelerken 2 gün önceki sert harekette ve baktığımızda yaklaşık %5 düştüğü Bitcoin'in arkadaşlar 1 Ekim'de 450 milyon dolar değerinde likidasyon gerçekleşmişti. 2 gün önceki düşüşte de 77 milyon doların üzerinde likidasyon gerçekleşti. Ethereum boğaları da en büyük likidasyon gününü yaşadılar. Bunu da özellikle dikkat etmeniz gerektiği için bu haberi aldım. Birikim cüzdanlarında tutulan Ethereum miktarı 2024'te %65 arttı. Bir kripto para analisti 2024'ün başından bu yana birikim cüzdanlarında tutulan Ethereum'da %65'lik bir artış olduğunu vurguladı. İnsanlar arkadaşlar şu anda Ethereum'un daha ciddi manada yükselişe başlamadığını düşünüyor.
Bundan dolayı da Bitcoin nasıl ki arkadaşlar 16.000 dolardan 66.000 dolar seviyelerine, 75.000 dolar seviyelerine tırmandı. Ethereum'a baktığımızda hala da 2400-2500 dolar seviyelerinde. Aslında Ethereum'da bir sonraki beklenti noktası çoğu analistin ve benim de dahil olmak üzere 10.000 doların üzerine Ethereum'un rahatlıkla çıkabileceğini gözlemliyoruz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Bu da Ethereum'da 4x'lik bir kar gösteriyor bizlere. Arkadaşlar videomuzun başında da sizlere bahsetmiştim. Şu anda fiyatsal olarak benim düşük gördüğüm altcoin'lerden bir tanesini sizlerle analiz etmek istiyorum. Bu coin arkadaşlar Scroll, kısaltması SCR şeklinde geçiyor. Scroll Coin'de arkadaşlar 1 milyar adet maksimum arz var ve bunun 190 milyon adeti dolaşımda. Borsalara baktığımızda Binance'da, Bybit'te, HTX'te, Bitget'te, Bitfinex'te büyük borsalarda bulunuyorlar. Neredeyse bir Coinbase'de yoklar arkadaşlar. Buraya da yakın zamanda girebilecek projelerden bir tanesi. Baktığımızda proje fiyatına göre şu anda baya baya düşükte seyrediyor. Yani 190 milyon adet dolaşımda olan bir altcoin 1.40 dolar seviyelerinden çok sert satışların gelmesiyle beraber 0.848 dolara kadar geriledi. Scroll Coin'de arkadaşlar özellikle güzel bir airdrop, yani bildiğiniz gibi Scroll firmasının anlaşmalı olduğu birçok token var. Büyük tokenlar var. Bunlardan birisi eğer bir airdrop düzenlerse Scroll tutanlara ciddi manada Scroll'da bir yükseliş görebiliriz. Bundan dolayı Scroll token'a dikkat çekmek istiyorum. 0.84 dolar seviyelerinde şu anda, bir ay sonrasında da tekrardan bir kez daha inceleyeceğiz arkadaşlar. Özellikle altcoin'lere biraz can suyu gelmesiyle beraber, şu dominansın biraz düşmesiyle beraber Scroll'da da sert bir sıçrama gelebilir. Çünkü baktığımızda arkadaşlar tüm zamanlar zirvesi sadece 1.45 dolarda kaldı. Şu anda EigenLayer bu maksimum arzda mesela bu dolaşım adetinde 3.15 dolar seviyelerinde. Scroll'da da ben minimum arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmamakla beraber 2 dolar seviyelerini tutunabileceği bir seviye olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kendi analizlerinizi de kendiniz yapmanız gerekiyor ama Scroll'daki benim planım biraz daha uzun vadeli arkadaşlar. ZK EVM ile arkadaşlar Ethereum'u ölçeklendirmeye çalışıyor. Bildiğiniz gibi Ethereum ne kadar büyürse ölçeklendirme sorunları yaşıyor. Scroll da buna çözüm bulabileceğini söylüyor. Zaten ekibi şeffaf ve çok kaliteli bir ekipleri var. Çok uzun süredir piyasadalar ve artık her şeyin ne demek olduğunu bilen bir firma arkadaşlar Scroll. 825 bin Twitter takipçisi var. Gerçekten büyük projelerden bir tanesi olarak radarınıza almanızı istiyorum yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizlerle beraber Bitcoin'i, altcoin'leri hepsini incelemiş olduk. Ginoa token'ı dediğim gibi arkadaşlar sepetlerinde değerlendirmek isteyen kişiler yükseliş yaptığını unutmasınlar ve buna göre risklerini alsınlar. Özellikle söylüyorum. Scroll Coin'i de arkadaşlar bir ay sonrasında özellikle altcoin'ler biraz canlanmaya başlayınca Fiyatsal olarak nerelere gelecek, bunu da analiz edeceğiz sizlerle beraber. Arkadaşlar emeğe saygı olarak videomuzu beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla bol kazançlı bir sezon diliyorum arkadaşlar. Artık 6 aylık benim belirlemiş olduğum periyodun ilk ayını da doldurmak üzereyiz. İlk aydan sonra artık ikinci ay derken 6 aylık bir periyot ben kendime belirlemiştim. Bakalım bu ne kadar zamanda gerçekleşecek. Fakat özellikle Amerikan seçimlerinin piyasayı da çok baskıladığını unutmamamız gerekiyor. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Bol kazançlı günler dilerim arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.